Selam arkadaşlar, Marmara'nın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. 1000 abone olmamıza çok çok az kaldı. Sizden ricam videoyu izleyenler abone değilseniz kanala bir abone olursanız çok çok mutlu olurum. O zaman lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle ki bizim yeni video başlamışken yüzük bitmiş. Bunlar tamamen emek. Bizim Ninja'dakileri oynadım. 2 altın, 3 gümüş, 2 tane de bronz çıktı. Onları size göstermedim. Yani tamamen iyi bir okeyci olduğumu kanıtlamak. Şöyle önden bizim gümüşlerle başlayalım. 3'te 1 atar mıyız acaba? Mavi inci, istiridye, zen fasulye. Gerçekten tek attık. Altın, yırtıcı aslan. Ejderha pulu. Aslan ne veriyordu bu? Savunma. O yansıtıyorlardı herhalde. Neyse bir takviye yapalım. Arkadaşlar hemen 2 onluk aldım geldim. 24 tane. Bunların 12'lisi bir won olmuş. Yani onu da zor bulduk. Hep 11'lisi bir won. Bayağı artıyor piyasası gittikçe. İnşallah çıkar yormadan. Pet kitabı, maymun, yang, tecrübe puanı, broşür, istiridye, özüt, istiridye, yang. Hadi bir yüzük ver. Yorma bizi. Korsoylu, korsoylu, mavi inci, yüzük. Oo çok güzel çıktı bu arada. Çok tatlı oldu. İki tane korsoylu var. Yontulmuş grana, ender, elmas. Bunlar da güzel çıktı. Yüzüğün yormaması çok iyi oldu bu arada. Hemen meleğime gidebilirim. Arkadaşlar Salih abi çoğunuz tanıyorsunuz zaten. Salih abim dedi ki bende bir miktar app var dedi. Bir miktar da ben karşıladım yani app kuponuyla falan. Benim yayı verdim. İki tane kutsama atacak. 6-7 değişme. Şimdi bekliyorum. Tek tek gösterecek attıkça ilk birini sonra ikincisini. İnşallah Salih abim çok şanslıyım dedi bu konularda. Birini atmış. Bakalım ne geldi. Şöyle HP ve SP gelmiş. Zaten olmazsa olmaz. SP zaten yani çok önemli bir efsun. Değişelim Salih abi. Hemen ikincisi geliyor. Hadi Salih abi yapabilirsin. Ben inanıyorum sana. Hadi güzel şöyle bir. En azından bir altın metin fena olmazdı yaya. Geldi. Bakalım birlikte. Düşük rütbe ve zodyak canavarları. Yani tam hep kuşaklık geliyor buna efsunlar ya. Neyse Salih abime teşekkür ederiz. Bir bakalım böyle alıcısı olacak mı? Tekrar deneriz. Arkadaşlar şöyle yayında bizim Rainers Mert kardeşim bize çark çevirtti, bayağı çevirtti. Bir app çıktı işte vesaire. Bir de 3 tane Jotun 3 tane Bagca çıktı bunlardan. Bunlara dedi ki sen kendin aç. Bu app'le de kutsamayla bir yaya bir 6-7'yi vur dedi. Önce sandıklardan şöyle başlayalım. Bunları bir önden gönderelim. Zarar edelim buradan bir. Baba gibi zarar bak şu an. Görünüyordur diye düşünüyorum. Acayip zarar bak şu an hiçbir şey çıkmadı. Bayağı zarar. Bak hiçbir şey yok. Tamamen içe doğru. Asıl önemli kısım burası. Şöyle tek kurşun çok da umudum yok ama vurdum. 5 saniye toprağın gücü 30 STR. Çok yakındı. 5 saniye buzun gücü 30 STR olsa üf, ama gerçi STR ne işe yarayacaksa değişecek. Arkadaşlar dün Nesne Market'e münzevi tavsiyesi gelmişti indirime. 25'lisini 4000 markaya aldım. Yani çok da pahalı değil yani, zaten %30 gibi bir indirim vardı toplu alımda. Ben birazını okudum. 9 tanesini okudum. İşte M10'a attım bizim zehirli bulutu. Şimdi G açmak istiyorum. Oradan da P'ye gideceğiz inşallah nasip olursa. Bunun sebebi de Takdir edersiniz ki bosslarda zehiri kolay vermek yani. Bunu P açınca %30, %40, hatta şu an bile %28 yani. Bir zehirleme oranı veriyor. Bu zehirleme oranıyla hızlı zehir verip tükürerek işimizi çözebiliyoruz. O yüzden biraz Hidra sandığı aldım. Kötü ruh kovma çıkar inşallah diye biraz parayı kıydım. Şimdi açmaya başladım. Bakalım ne geliyor. Hala bir kötü ruh göremedik. Kaplan falan çöp bunların hepsi. Tamamen çöp atıyor. Hala çöp atıyor. Arttırma kağıdı mı? Hidra'dan arttırma kağıdı ne zamandan beri çıkıyor? Bilmiyorum. Ben ilk defa gördüm açıkçası. Cadı çıktı. Artık biliyorsunuz ki yeni güncellemede cadıyla ayışı ve çark asılmayacak aslında. İyi de bir ödül değil artık. Devam ediyorum. Hala bir şey alamadık. Tamamen içe doğru şu an. Hala bir kötü ruh yok. Hala yok. Hala içe doğru. Bir kötü ruh iki tane verdi. O da yani hiçbir şey. Tamamen içe doğru ya. Arkadaşlar biraz daha destekledim geldim. Bu sefer şamanda açıyorum. Neden şamanda açıyorum? Geçit bileti çıkıyor. Ticareti olmayan. Razador dönüyoruz. En azından biletlerimiz bedavaya gelsin. Başladım yavaştan. Süs taşıyla başladık. Yüzük, rastgele sandığı, kaplan. Kötü ruh kovma ihtiyacımız olan ürün. iki tane çıktı. Hemen devam ettim. Süs taşı, kutsama kağıdı, dal, mücevher, bir kötü ruh kovmada. Kızım daha şanslı. Bir kötü ruh da, evet kızım bravo. Çok güzel. Bir ikili daha çıksa G açıyoruz. İki dikey alan dedi. Ben hemen burayı bir temizleyip geliyorum. Ufak bir temizlik yapıp hemen geldim. Devam edelim. Mücevher, protein lokması, duygu çantası, protein lokması, süs taşı, zihin taşı destesi, mücevher, mücevher, mücevher. 3 tane mücevher attı bir sandıktan. Bilgelik mücevheri. Komik yani biraz. Bir kötü ruh daha çok tatlı oldu. 8 oldu. Şu an tükürüğü G açmış oluyoruz şu an. Sadece beceri kitaplarını alacağım. Başka yine mücevher, protein lokması vesaire, kutsama kağıdı, inci, metal. Az öncekilerin zararı çıktı. Metalle birlikte az öncekilerin zararı çıktı. <laughs> Aha bu çarda geçit bileti çıksın diye açıyordum. Neyse hiç önemli değil. En azından kâra geçirdi bizi. Hidra'nın yüzüğü rastgele sandı. Bu metalle birlikte biz kâra geçmiş olduk. Aynı zamanda şimdi tükürüğümüzü G açacağız hayırlısıyla. Arkadaşlar Marmara'ya da dünya boss gelmiş. Bir katıldık. Canı da bayağı uzun ya. Yarım saatten çoktur vuruyoruz. Ben de ne vurdum bilmiyorum. Bayağı bazı değişik insanlar var. Dünya boss'a vuranları kesiyorlardı. Çok yatıp kalktık. Bir bakalım ne vurduk. 5,5 milyon. Acaba güzel bir sıralama ediyor mu? Hasar güzel gözüküyor. Rütbe listesi 15. Yakındı. Ya ben her türlü ilk ona girerdim. Yani her türlü. Ama inanın 200 kereden fazla ölüp kalkmışımdır yalansız. Yani ona rağmen bu çok iyi, güzel hasar vermişiz demektir. Olsun, hayırlı olsun. Ödülümüzü de alalım birlikte. Ödülü teslime 20 kaplan parası veriyor. Güzel ödül. Arkadaşlar BK'larını topladım. Kötü ruhları zaten çıkarmıştık. Ben tek BK kalana kadar okudum. Canınızı sıkmak istemedim. Şöyle sizinle birlikte G açma hazırlığını yaşayalım. Şöyle G1 hayırlı uğurlu olsun. Kötü ruh geçtikçe günden güne zaten ruh taşlarını okuyacağız. İnşallah hızlıca P'ye götüreceğiz. Çok tatlı oldu. Bunun etkisi çok büyük olacak. Arkadaşlar ufak bir hidrasal muhabbet oldu. Bir tane onemiş kuşak çıktı. Bir tane de bizde vardı. Depoda duruyordu bayağıdır. Bir vuralım bakalım Teo'cum bize bir kıyak geçebilecek mi? Şöyle direkt attım.
Aa geçti, çok güzel, kardır. Üste bir yazı mazı bir şey yazmadı. Şöyle girdim, hiç bakmadım. Parlama yok. Tamam, atmalık demektir bu. Ne gelmiş? 13 gelmiş. Olsun, kardır. Paradır. Hayırlı olsun. Arkadaşlar yavaştan Hidra'ya hazırlanıyoruz. Hatta hazır gibiyiz Kirvem'le, öyle söyleyeyim. Neden hazır gibiyiz? HP'den bir sıkıntı yaşadık. Dün denedik. Ben şöyle bir bilezik aldım. 2000 EP 10 derece artı 8 kritik için bize kafi oluyor. Buna ne kadar verdim? 3 won verdim. Gayet uygun aldığımı düşünüyorum. Bir de bizim 10x'te kritik direnci yok. Ben de Regi'den, bizim Regi'den kritik dirençli bir tane kusursuz 10x aldım. Bunu 50 won'u aldım ama borç yaptım. Para kastıkça ödeyeceğim. Biz aramızda anlaştık. Tabii önce bunu sökmemiz gerekiyor. Bu çıkarsa bu arada 12-13 won para ediyor. Ejderha kerpeteni diyelim. Şöyle şansımızı deneyelim diyeceğim ama ufak bir totem yapalım. Dice atacağım hemen. Şöyle 90 üstüne 90 üstüne basarım. Hatta şöyle üstüne götüreyim. 90 üstüne geliyor. Aha 90 geldi. Kafi.
Verdik odunu.
Çıkarlamadı. Çıksaydı iyi olurdu. Sağlık olsun. Hemen arındırma diyoruz. Seviye kısmına bunu koyuyoruz. Yeşil fasulyeye koyuyorum. Şöyle 1 oldu.
Şöyle sıfıra düştü. Ne kadar güzel. Bugün çok şanslıyız herhalde. Şanslı halimiz üstümüzde artı 2. Şöyle devam et, artı 3.
Şöyle artı 2'ye düştü. Bu zorlayacak sanırım. Artı 3. Aa, ufak bir destekledim hemen C1'den. Hemen arındırma dedim, yine seviyeye geldim. 10x kusursuzu seçtim. Artı 3'te kalmışız en son. Şöyle artı 4. Güzel. Artı 5 olursan ki olmadı. Pembeyle vuracaktım. Yine artı 4 oldu. Artı 5 olursan ama aa, niye böyle yapıyor bu? Ne oldu? Artı 3 oldu. Yine ufak bir destek lazım. Bir de bir pembeden deneyelim şansımızı dedik. Çok da bir fark yok arasında. 5-6 M oynuyor. Madem yeşil zorluyor, pembeden gidelim. Atalım şöyle. Artı 4. Artı 5. Şöyle pembe sonuncu. Artı 6 direkt oldu. Hayırlı uğurlu olsun 10x'imiz. Sadece kritik almamın sebebi dediğim gibi boss'la Hydra'dan tek yememek. Meleğde de aynı şekilde, Meleğin boss'larında. Çünkü bizim bir önceki 10x'te kritik yoktu. Deliciydi. Kusursuz aldım. En azından farmlık şu an. Zaten başka bir şeye ihtiyaç yok. İleride değişeceğiz tabi bunu. O zaman çarımız hayırlı olsun. Şöyle artı 6 şekilde taktım. Kritik vuruş direnç açtığımda 16 artı 3 veriyor. 19 gayet yeterli bir oran. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle Hidra girişindeyim. Bunun da sebebi Hidra kestik. Denedik. Kirvemle denedik. Kirvemle kesemedik. Kirvemin hasarı bir tık zayıf kaldı. Ona ayar vereceğiz. Denemek için gelmiştik. Ondan sonra Denizimle ve Meçhulle sırayla Doğu olarak girdik. Benim hasarım yaklaşık 30-31k dönüşümle. Tatlı bir hasar yani Doğa için kafi oluyormuş, öyle dediler. Bu sandıkları da kendimiz kestik, düşürdük. Bunlar ilk sandıklar açılır dediler. Kendileri de almadılar sandık. Açalım. Şöyle Nesi yumurtasıyla başladı. Güzel. Emek olduğu buradan belli oluyor. Utandırma, kötü ruh kovma güzel. Arkasından bakıyorum.
Bir nesi yumurtası daha tatlıymış. Cadı geldi. Başka kaplan geldi bir de. Olsun, iki nesi yumurtası. Hatta bunları da açalım, hemen ayarlayıp geliyorum. Şimdi bunlar emek sandık olduğu için açtım geldim ikisini de. Biri bu neyin nesi, biri de dayıoğlu nikli. Şöyle birlikte iki tane 1 ve 2 aldım. Hemen birinciyi çağırdım. Şöyle tipine baktım. Bu tip 1. Yani bu 1.8 başlangıçlıymış ama bu tip 1. Tipinden belli zaten. Tipsiz çünkü bu. Dayıoğlu'nu çağırdım. Bir tık iri gibi. Tip 4 olma ihtimali de var bunun. 0.2 kötü başlangıç. Tip 6 ise bekler. Tip 3'müş bu da. Dandik çıktı bunlar. Demek ki tam emek verememişiz. Videomu buraya kadar izleyip bana destek olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala bir abonelik, videoya da bir beğeni bırakırsanız çok çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.